Eteğime bak.
Ha nerede? Allah <laughs> geldi. Ne sevdiler seni ya, her yana konuyorlar. <laughs> Çantanın altına girecek. Ha, yavaş çantanı yavaş çek ha. Bak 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 bak. <laughs> Baksana şunlara.
Hala duruyor mu eteğinde?
Kaçtı.
Çok güzeller ya.
Çok güzeller ya. Harikalar ya.
Çok değişik var.
Çok güzel.
Hiç görmedim.
Geldiğimize değdi ama bak, değil mi? Gelmediğime değil görmediğime yanarım demiş. Yerim ben seni ya. Oo melekler. Oo. Kelebekler melekler. Bak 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 bak. Sen niye böyle durdun burada kaldın ha? Yerim ben seni. <laughs> Allah orada bir tane ölmüş. Ölüyor tabii ki. Ölenler de oluyor tabii ki.
Nezih.
Heh.
Elime bak.
Hayda bak. <laughs> Bu maviler seni çok sevdi.
Maviler sürekli geliyor benim elim.
Hep aynısı mı acaba? Hep aynı bir kelebek mi acaba?
Yo, iki üç tane vardı. Biri geldi elime kondu. Dokunmayın diyorlar ama bana geliyor, dokunuyor kendi.
<laughs> E kendi geliyor canım, sen ellemiyorsun ki. Ellesen zararlı da. Kendi geldi mi bir şey olmaz. Yalnız ölenler çok var.
Uy, çok güzel. Bak bak. Bak.
Oo, kıyamam ben sana. Bak, bak. Of of bir sürü geldiler. Dur bakalım ötekiler de gelecek galiba.
Ben bundan çıktım dışarı herhalde.
Herhalde.
Gelmiş kondu kondu.
Herhalde.
Gitmiyor.
<laughs> Burası da ayrı bir güzel. Sana şuraya.
Bak hala elimde.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Şuna bak ya. Gitmeyecek galiba. <laughs> Seni sevdim. Götüreceksin eve.
Eve götüreyim ben onu.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kelebekler Vadisi harika bir ortam. Yalnız acayip sıcak ve nem var. Terliyorsunuz yani ister istemez. Çok aşırı nem var. Bak bak. Bak durdu yere.
Bir tane daha kondu neyse.
Ciddi misin sen?
Kafana.
Kafanda yok kimse.
Kırmızı.
Kafanda bir şey yok. Ha arkana gel.
Kelebeklere dokunmayınız.
<laughs> Arkana. Seni sevdiler.
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Senin elbiseyi şey doğal ortam mı görüyorlar, ne yapıyor? <laughs> Evet arkadaşlar. Harika. Harika yerler arkadaşlar. Kelebekler arkadaşlar. Vadisi.
Bu hala duruyor. Bir şey yiyecek bir şey arıyor.
Kıyamam ya. O bulur burada her. Yiyecek her şey vardır o. Ona ya.
Fırından içeri giriyor.
Aa bismillah. Tövbe bismillah. Şuna bak ya. Gitmeye ayrılmak istemiyor. <laughs> Çok güzeller.
Gel annem, ben seni götürürüm eve.
En büyükleri de bu maviler yalnız. En büyükleri de bu maviler. Evet arkadaşlar yukarıya doğru da. Aa, tabağın üstüne bak. Tabağa bak tabağa. Allah Allah. Allah Allah.
Kelebeklere dokunmayınız.
Şey yiyorlar.
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Çürümüş meyve. Çürümüş meyve ile besleniyorlarmış bak.
Neyse kolumun etrafını tavaf ediyor.
<laughs>
<laughs> Hala dönüyor.
Bakayım. <laughs> Hayret. Hayret bir şey ya. Şuna bak ya. <laughs> Kelebekler Vadisi arkadaşlar. Vadi Ül Kelebek. E buradan hangi taraftan gideceğiz? Vadi Ül. Evet, şelaleler. Arzular şelale. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir ortam. Şelaleler var efendim. Akıyor şelaleler. Kelebekler uçuyor. Evet arkadaşlar.
Dur açılıyor dur.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Bak kelebeklere bak. Oo, maşallah maşallah.
Ya bir tane ölmüş galiba ya. Öldü mü bu? Ha, ölmemiş. Evet arkadaşlar. Evet, buradan böyle şelaleleri görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir ortam. Harika bir ortam. Çok güzel arkadaşlar. Harika. Kelebekler Vadisi. Konya'mızda harika bir ortam arkadaşlar. Harika. Harika harika.
Gene geldim sen.
Bak gene geldi. <laughs> Çok sevdiler seni ya. Allah Allah, hayret bir şey ya. <laughs> Aynı kelebek mi bu acaba?
<laughs> Yok, bir sürü var, yüzlerce.
Seni sevdi bu. Değil mi? Evet arkadaşlar, bakın çürümüş meyvelerle besleniyorlar burada. Çok güzel. Bakınız. Evet. Arkadaşlar, anlatmama gerek yok. Çok güzel bir ortam. Harika bir ortam arkadaşlar. Kelebekler. Yani yüzlerce binlerce kelebek var arkadaşlar ortamda. Kelebeklere dokunmayın diyor. Kelebeklere dokunmuyoruz biz ama o bize dokunuyor. <laughs> Bak. <laughs> Kelebekler bize dokunuyor. Harika bir ortam arkadaşlar.
Anam bana da geldin haydi. <laughs> Kaçtı. Bak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmama gerek yok. Kafasına kondu. Aha da kafasına. Aha da kafası yarıldı. <laughs> Evet arkadaşlar. Buram buram. Hangisi? Aa, onu görmedim. Dur bakayım. Onu bir çekeyim. Büyükmüş kocaman. Göz var sanki üzerlerinde ya. Şuna bak Allah'ım ya. Allah'ın sanatı işte. Nasıl bir şey. Vay be. Evet. Evet arkadaşlar. Birbirinden güzel kelebekler burada arzu endam ediyor. Çok güzel bir ortam. Tropikal. Güzel. Giriş oradandı galiba, değil mi? Evet. Yürüyelim bu tarafa doğru artık. Ha?
Ya ne kadar güzel çiçekler var. Nemli ya, çok seviyor demek ki buralar nemli olduğu için. Bir tane de şey oldu.
Aşırı nemli. Evet. Buram buram terledik yani. Oh. Evet, ilerleyelim mi? Burası çok güzelmiş değil mi? Şelale. Şelale kısmı. Yürüyelim hadi. Yürüyelim. Yürüyelim şöyle. Bu tarafa doğru gidelim. Şöyle gidelim. Of, burası çok güneş ya. Güneş daha da yaktı. Of.
Arkadaşlar her yer kelebek. Her yer kelebek maşallah. Evet, tünelimizden geçiyoruz şu anda. Bir tünel mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tünelimizi geçiyoruz yavaş yavaş adımlarla. Ve evet. Buradan aşağı inebiliriz artık aslında arkadaşlar. Geri dönmeliyiz. Burası kapalı mı? Burada kelebeklerin burada yuva yaptığı dolaplar. Evet, burada kelebek olarak çıkıyorlar. Arkadaşlar bakınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçerisinde kelebekler var. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Görmektesiniz. Çok güzel bir ortam. Oo, bak aşağıda yemek yiyorlar. <laughs> Büyük kelebekler yemek yiyorlar bu sefer. Çürümüş meyvelerle beslenmeyi severlermiş. Özellikle. Çürümüş meyvelerle. Evet, şu dolabı da çekelim. Bakın burada bir dolap daha var. Evet, burada da kelebekler gene ayrı diğer dolapta bakın. Böyle bu şekilde. Arkadaşlar. Kelebekler burada çektiriyor. Evet. Şurada da şeyler, mağaralar var ama buralara giremiyoruz herhalde. Şurada mağaralar var. Mağara tarzı. Ama girilmiyor zaten. Evet arkadaşlar, bir trenimiz var burada görüyorsunuz. Trencilik oynuyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir yer arkadaşlar. Tavsiye ederim herkesin gelmesini. Giriş fiyatları 250 lira kişi başı.
Evet, yeni bir ziyaretçimiz var. Bakın. <laughs> Kaçtı. Evet. Giriş ücretleri 250 TL. Yetişkinler için, engelliler için 100 lira. Öğrenci 150 lira fiyatları, giriş fiyatları. Ama değer yani gerçekten. 65 yaş üstü için de 150 lira mıydı? 65 yaş üzeri. 150 liraydı galiba.